Keş Dağı'nda Bir Alperen, Emre Soncan, Zaman Kitap. Şarkışla'da başlayan ve mücadelelerle dolu bir hayat, Keş Dağları'nda karlar altında son buldu. Milliyetçi camianın önemli isimlerinden Muhsin Yazıcıoğlu, yirmi beş Mart iki bin dokuzda helikopterinin düşmesi sonucu yaşamını yitirdi. Fakat bu şüpheli kazanın ardından akıllarda birçok soru işareti oluştu. Elinizde tuttuğunuz bu kitap, kamuoyunda oluşan derin şüpheleri çözmeye çalışıyor. Kazanın ardından kafaları karıştıran emniyet istihbarat notunda neler yazıyordu? Enkaz bölgesinde uçan jetler ne anlama geliyordu? Enkazdan çalınan ve uçuş bilgilerini muhafaza eden cihaz kimde? Yazıcıoğlu'nu kazadan önce takip eden istihbarat kuruluşu hangisiydi? Arama çalışmalarında ihmali olduğu iddia edilen Tuğgeneral Ali Lapanta'nın savunmasında neler yazıyordu?